Oo Adnan, hayırdır?
Ne yapalım Arifçim, eğitime geldik, iki gün buradayız.
Tabii eğitim şart. Şaka bir yana, iyi ki eğitim varmış. Yıllar sonra karşılaşmış olduk. Görüşelim, arayı açmayalım.
Ben de memnun oldum Arifçim. Görüşmek üzere.
Sayın katılımcılar, lütfen bu kısımda bulunan tabloya eğitime katıldığınıza dair bilgilerinizi yazıp imzanızı atınız.
Bu kişisel verilerimizi neden alıyorsunuz?
Bilgilerinizi eğitimin içeriği hakkındaki belgeleri size iletmek ve katılımınızı teyit ederek adınıza sertifika hazırlamak için alıyoruz. Alınan kişisel veriler ad, soyad, mail adresiniz ve imzanız ile sınırlıdır. Ayrıca bu kişisel verileri de herhangi bir üçüncü kişiyle paylaşmıyoruz. Eğitim sonrasında bu verileriniz imha edilecek, merak etmeyin. Ayrıca bu anlattıklarımla ilgili aydınlatma metnine şuradan bakabilirsiniz.
Bilgilendirme için teşekkür ederim.
Hmm, katılımcı bilgileri.
Hmm. Adnan da bu eğitimdeydi galiba. Adnan'ın imzası da varmış. Aman başkalarının eline geçmesin. Belki zarar görür. Adnan'ı arayayım. Merhaba Adnan.
Merhaba.
Dün sizin eğitim vardı ya, temizlik yapıyordum. Katılımcı listesi ve imzalar olan bir kağıt buldum. Önemli olabilir diye haber etmek istedim.
O listeleri kimseyle paylaşmayacağını ve imha edeceğini söylemişlerdi. Hemen konuyu iletmeliyim. Eğitimde de sürekli kişisel verilerin korunmasının öneminden bahsettiler. Bu şekilde mi koruyorlarmış? Teşekkürler Arifçim.
Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim?
Eğitimde de anlattığınız üzere aydınlatma metnini hazırlamak evet çok önemli ama sadece hazırlamak yetmez. Ona uymak da gerekir. Bizim kişisel verilerimizi bu şekilde mi koruyacaksınız? Biz size güvenip kişisel verilerimizi paylaştık, siz de salonda unutup gitmişsiniz. Kim bilir kimlerin eline geçecekti.
Çok haklısınız, önemli bir hata yapmışız. Teşekkür ederiz hatırlattığınız için. Hemen ilgileneceğim.
Farkında ol, güvende kal.